Herkese merhabalar abilerim, ablalarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Bu ne kızım?
Gel bakalım.
Dedim annem.
Hı hı. Bugün sevgililer günü.
Sevgililer günü annene pasta aldım oğlum.
Haydi bakalım hep de.
Ne oluyorsunuz lan?
Bir de mi açtın yoksa?
Evet.
Aa,
Vallahi.
Nişanlıma pasta aldım değil mi?
Aa, vallahi kendime pasta aldım.
ne pastası aldın?
Ee, sana pasta aldım.
Sevgililer gününde.
Al arkadaş.
Sevgililer günü hediyesi böyle mi?
Böyle olur canım bu iş.
<laughs> Gördünüz mü değerli izleyicilerimiz?
Biz sevgili... Biz sevgili miyiz sanki ya?
Hüseyin Usta bana pasta almış gelmiş.
Vallahi pasta aldım sana.
Sevgililer günü hediyesiymiş bana.
Ayşe kes.
Dur ben annem bir baksın da öyle.
Dur şöyle bir açayım mı bakayım. Sevgilim ne almış bana? Aşk tellam.
Aha.
Çocuklarımın babası. Hayat arkadaşım, yoldaşım, sırdaşım.
Şuradan diye açtı.
Yaşarımın babası, İboş'umun babası.
E ben gidiyorum.
Eslam'ın babası.
Küçük kız.
Özlem Alyam'ın dedesi.
Yo. Yo küçük değil.
Elis Armin'imin dedesi.
<gasps> Abu yazılar silinmiş Allah'ım.
Yazılar da silinmiş.
Sen baba ne yazdırdıydın?
Seni seviyorum yazmış.
Ay.
Gördünüz mü bacılarım? Şöyle bakın.
Seni seviyorum eşim yazıyordur bence.
Bunu onu iyi koyamamıştım belki ya.
Baba bir de şöyle yan getiriyorum ama salatçı oldu.
Sen onu sallarsa dökül derhal.
Ondan mı ki?
Teşekkür ederim canım benim.
O yaptı.
Ciğerini yerim senin.
Sağ ol.
Ama bizimki işte bir şey yarenlik. Biz çoluk çocuk mu yine de sevgilim beni düşünmüş. Biz aldık bunu.
Diyor.
Civanım. Özlem anne.
Bir diğer anne.
E ciğerim. Ne?
Nerede aldım bunu?
<laughs> Ne aldın bunu?
Onu kaydırıyorum yapma.
Tamam. Biz de çay içecek Ayşe.
Al.
Baba annem der ki pasta almış dedim çiçek yok mu diye.
Ben biliyorum ki onun pasta aldığını. Şey dedi ki bana Yaşar'la boş.
Ne dedi?
Babam.
Anne öyle yapma.
Tamam gari annem dur. Babam pasta yaptırdı diye. Anam Özlem annem misin dedesi almış. Bir Ayşe dedesi ben sen bunu keserim.
Ben keserim.
Sen kesemem yengenle ikiniz kesin.
Anne sen şunu şöyle diye tut babam için.
Gel bakayım be. Gel bakayım be.
Şey götür pastayı.
Gel Ayşengeciğim.
Özlem.
Kapıyı ört Esila. O pasta mıymış?
Özlem. Pastaymış bu.
Nasıl güzel kızım var, nasıl tatlı kızım var. Şu kızıma bir maşallah deyin, maşallah. Evimin çiçeğim. Cücüğüm benim.
Hey!
Dedesinin fıstığı bu.
Hey! Hey!
Korkuyor dedesi.
Korkuyor musun kızım? Korkuyor musun? Bıdı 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 bıdı.
Ayşe çay demledi. E, dün börek gittiydik, börek koydu fırına. Ondan sonra şöyle çerez çeşitlerinden getirdi.
Gel bir öpeyim kızım, gel bir öpeyim.
Bu on üç bire gidemedik bacılarım. Nasıl yağmur yağdı, nasıl yağmur yağdı. Kurban olduğum Allah hayırlı yağmurlarımız olur inşallah.
Sicim gibi döktü.
Bugün de on dört Şubat Sevgililer Günü. Buradan bütün cümle alemin, Müslümanın, bacılarımın, kardeşlerimin, evlatlarımın sevgililer gününü kutluyorum. Bir de sen kutla bakalım sevgililer gününü.
He? Ben pek alışık değilim öyle şeylere ya.
Tamam, yine de sevgililer günümüz kutlu olsun.
He canım, sevgililer gününüz kutlu olsun.
Kapıyı yavaş açın Ayşe Esile.
Sevgililer gününüz kutlu olsun hemşerilerim.
Koca bir ömür geçirdik, koca, koca bir yıl geçirdik. Kaç sene oldu biz evleneli? yirmi altı sene mi? yirmi beş sene mi?
yirmi altı bitiyor.
yirmi altı seneyi bitirdik. Benim oğlum girmiş yirmi beş yaşına. Büyük oğlum Yaşar'ım.
He.
yirmi altıyı bitiriyor. yirmi altı bitiyor biz evleneli bacılarım, kardeşlerim. Babaannesinin kuzusu, kuzusu. Gel annem gel. Gel kızım. Hüseyin şu mama sandalyesini ne diyor Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin.
Devirmez.
Özlem ya. Fıstık kızım. Dedesi çığır.
Gel kızım gel.
Kapıyı yavaş Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin çocuğu al Hüseyin.
Esra gel. Şey.
Esra hızlı açır da sıpan kafayı delerler.
Yavaş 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 aç. Esra yavaş.
Yavaş abi el el el.
Aldın mı?
İyi ki de babanın dedi elleri var altında.
Alın bakalım.
Esra şuraya koy.
Hadi.
Baba.
Allah Allah. Oğlum bu çocuk.
<laughs> O çocuk hiç durmuyor.
Bu çocuk durmuyor.
El avucu oldu. Anam pastalı ağzını yesin ben senin.
Kızım. Dedesi de sası da attı pastamız.
Ayşe gel şunu ben alayım.
Yiyecek ona dolanıyor zaten o. Kızım yesin yesin de büyüsün.
Nereye gidiyorsun?
Osmancık gülü, sarı baba gülü, çiçek, boncuk, nazar boncuğu.
Buna ben baktım mı diye bir yıl gençleşiyorum.
Tabii.
Sağ
Bu benim tansiyon hapım.
Nereye geliyorsun sen?
Bu benim yüksek tansiyonlarımı indirir.
Şey, şey aldı anne.
Özlem Ali bak.
Ne onu
Abu cıs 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 cıs. Ayşe diye verir annem aman dem Ayşe.
diyemez dur.
Cıs. Esas çek şöyle. Ay. Diyade diyade diyade.
Korktu bak.
Gayrı gelmez iyi girdi diyade gayrı gelmez.
Al.
Yazdı sana. Bir daha gelme.
Ayşe gel.
Gel bebeğim.
Ayşe de götürüyor oralar doğru elini. Çekecek mi?
Değerli izleyicilerimiz, biz Ayşe'yle Seraya diye girdik. Ayşe soğan yoluyor. Kimyamızın yanına diye. Ayşe sen şey al kızım eline.
Anne kurt.
Bir şey etmez o yolda keser var ya.
Bu benim nasıl?
Daha keser var orada Ayşe.
Ye ye.
Sen iyi gel.
<laughs>
Ha bir ha o taraftan yol, orada şey delim. Kızım çıkmazsa şey al kurban olduğum. Keser.
Dur.
Ne oluyor onlarla?
Gel sen de gel boş.
Ne?
Gel babanın.
Ne olacak ya?
Bak hele nasıl büyümüş yer o kadar gel hele.
Ya. Hani?
Daha.
Yolunuz mu da?
Ee, yiniyor.
Haneye bakacağım. Ye ye ye.
Gel vereyim ben sana.
Ye Ayşe ye.
Yeter ya, şurada da var.
Şeyde annem sen şu iri yapraklı oralarda var şu irilere bak hele. Sık ekmişse gel şeyi. Bak iri yapraklar konuyor. Ayşe bıçağından şöyle hani ot dişirir gibi al alıver.
Biçi.
Yok annem tek tek. Bıçağın hani ya.
Düşecek.
İri yapraklar.
Ya sen al ya, ben alamazsam. Al. İyi hadi.
Oradan
Dur geçelim annem bir değişelim.
Düşük mü?
Ayşe geçsem şu yanına.
Ne diyorsun?
Ay baş video çekiyor annem çekir haydi kaç. Şurada şuralarda oyna.
Ada kutlu.
Ay.
Ayşe.
Ne?
Al şunu, şunu gel.
Ne yoluyorsun orada ne var?
<laughs>
Hani kız büyük koyuyor. Nerede kaybettim?
Ya anne.
Doğrudur lan. Git lan şuradan.
Çıkar şunu. Şunu çıkar.
Dur alayım. Tamam dur.
Ben de getirdim anam.
Tamam.
Ya İboş.
Dur var mı?
Çık git.
Tamam gidiyorum abi.
Kız kız bak hele Ayşe.
Ya anne.
Salan kız radına diyor bu. Şurayı.
Turp. Buraya gel.
Nasıl diyor?
İyi.
Ne?
İşte.
Ne olacağım bilmem ki ben.
yüz otuz lira var mı?
Bu ne bu?
Ne? otuz lira var mı?
Sık olduğundan işte.
Yoluyor mu da yolunmaz bu. O zaman soğan alayım gideyim ya. Ben hiç teremere bulamadım. Sen ne dayın doluydu, bir tane bulamadım.
<laughs> Şurada var ya anacığım. Ama pek küçükler anne.
Şey etmemiş annem daha sık ekmiştik.
Şu ayağın altında arar değil mi? Onlardan yok.
Sık. Kanatlaşmamış.
O zaman elleme bölsün iyice be.
Hala sık çayır gibi. Gördün mü?
Diyeme diyeme.
Ayşe video mu çekiyorsun?
He.
Ne?
He.
Soğana şey edelim. Böyle Ayşe şunun aralarında Ayşe nasıl yok? Çıkalım aralara. Hey.
Hı hı.
Böyle. Bir taraflı.
Anne solucan buldum.
Gitti git çekti. Şöyle yakından.
Ayşe solucan buldum bak elimde.
Git lan. Git. Git de ben bir çıkayım şöyle çekerken. Ayşe öyle tutsun dönme bu yanına. Ali bak şunu bir oğlum.
Çıkacaksın ondan beraber.
Ayşe şöyle yaklaştır kızım da çek onları. Ben Ayşe o yanına tut Ayşe şeyini bir de onu.
Niye? <laughs> Niye demişsin ben de?
Oh.
Ne?
Tut beni.
Evet.
Ne bakalım.
Oturuyor balkonda.
Kapımızı da kurdunuz.
Hastaydı mı?
Gidin.
Sana aldım.
Aşağıya çekiyor mu bir de?
yedi yüz lira aldım.
He. Ne yedi yüz milyon?
Anne ben burada yatayım. Buraya iyiymiş olur.
İyi tamam haydi o zaman.
Kapısı da var da kapısına göster hele. Aşağı kapımızda göster, otomatik kapımızdı. Şu şeyler çektin mi rokaları?
He.
Şu şey tüpleri diyemedim de. Kim? Niye? Şuradan. Cizmemi de çekeydin.
Şu ağaç kurumuş.
Cizm.
Hızar nerede şunu keseyim.
Moderka cizmemde.
Anne Hızar nerede?
Daha içerisi de orada oturuyor. Ne diyorsun?
Hızar nerede Hızar?
Şuraya kapat oğlum.
Hızar nerede?
Ne yapacağım?
Şu ağaç kurudu onu keseyim.
Onun sırası değil, kapat şunu. Ona şu koy şu taşı da.
Ya üstünde yapıyor ya.
Koy oğlum taşı. Buna kapı olacak bak, kapı yeri var bunda. Bir metre var mı bunun genişliği boş kapının?
Var.
Var iyi. Fazla bile.
Kapı çakayım ben sana yarın ya.
Olmaz, o demir kapı olacak.
Demir kapı mı?
Kapıyı kapatacaksın, gireceksin içeriye. Dur şu cızmalarımı çıkarayım.
Onu getir de ben şurada temizleyeyim, ben çekeyim.
Çamur var.
Burada yaşamış.
Ya çaylar. Kar yağıyor.
Şöyle koyuverdim hanım taşın üstüne. Yine pazardan alma.
Ne?
Küçük büyük kendi seramızdan çıkarıp yiyor.
Soğanı mı?
He.
Pazardan aldın ektin oraya.
Bunu.
He.
Ayşe duydun mu yalanı? Git haydi.
Eşe ne oraya?
Soğan soyuyor.
Nasıl oldu?
Boş baban söylesen oğlum haydi.
Hastayım ben ya vallahi üşüdüm. Soğukta, karda, kışta.
Çekil hele boş. Çekil oğlum geçemedim. Ayşe süt şu kadar koydum ben, gördün mü? Süt bugün yok ki.
Yoncaları biçsek olur da anne.
Yonca deme de pişeceğim.
Niye çıkmıyor anne bu?
Lan kış günü çıkarmıyor onca. Ne iş görüyorsun sen?
Oturur.
Anne ben o zaman yıkadım.
Ha?
Tamam.
Ben ahırdayken.
Ee,
Ağlamadı mı?
ağladı. Hayır.
Ha? İboş'un geldiğinde yıkadın mıydı?
Hayır.
Soba açı da yıkayadın annem. Hadi gelin yemeğimizi yiyelim. Esra ya da Esra sana da bana şu bazlama yanar.
Anne.
Çıkaramazsak geri yanar. Yine mi attınız?
Hı.
Ben biliyorum anne ağzına.
Gel gayrı.
Açtın mı videonu?
Ee, anam açtım mı? Esra bakalım. Açtım diye korum da çekmez de etmez. Hepimiz alıyor düşürme.
Hı hı.
Gelin bacılarım, kardeşlerim, akşam yemeği yiyelim. Herkese de iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Biz akşam yemeği yiyor. Öykünden kalma yemeğimiz vardı, onu kızdırdık. Bir de cacık yaptı Ayşe. Sıradan da soğan yolduk. Turşu koyduk. Bu şu anda bazlama yok mu oğlum, soğuk bazlama?
Var değil mi? Sıcak ya.
Nerede soğanı mı?
Hı.
Anne sıcak ya.
Bazlama zaten taze iyi. Pazarda tek şöyle üç dört tane koyuyorlar.
yirmi beş lira. Değil mi? Ne kız?
Ha.
Şöyle nasıl bakıyorum.
Bunlar şey değil.
Onlar şey eski malzemelerimiz.
Hele.
Ha şunu yani ya. Şöyle iyi işte tam tam sıcak değil soğuk da yani.
Dur. Ben de biraz oldum bak. <laughs> Bu neydi?
O kızmış anne yanıma gelmiş soğumuş. O da gitmiş.
Yok oğlum zaten tandırda yandı bu.
Perkeşmiş.
Perkeşmiş mi?
He.
Pazarda tek şöyle üç dört tane koyuyorlar. yirmi beş lira diyorlar iyi. Bize yetiyor. Pazardan almamıza ne gerek olmuyor. Bismillah.
Şuradan sana karnı bağırıyor. Turşu ev turşusu mu anne?
Hı. Ne tür soruyorum? Sonra satın mı alıyorsunuz turşuyu? Salatalık ne dolu dolapta doğradık doğradık koyduyduk da unutmuşsun biraz çıkarmaya iyi. Oradan çıkardın şey var olanım doğradığın şey.
Geçen hafta aldığımda bir tane vardı.
Dolaptan sana ne yapacaksınız?
Bu nasıl olur o cacığa? Doğradık koyduk poşetlere.
Hı hı.
Hı?
Yağmur bol eledi buraları.
He. Baba geliyor ne baba?
Hmm.
O zaman sabahın sen Yaşar abinin sepmeye atın. İkiniz. Atar mısınız? Ben de cepheye kıvranayım.
Atar. Kaç kalas var?
on iki on üç tane vardı.
Sana dört kalas oldu değil mi?
Yeter.
Bu aldığınız iş dahile mi dedir?
Hangisi?
Bittiğinizde. Durum atmışsın ya.
Hayır.
Hem siz de bana gitmiyor muydunuz?
Gittik.
Ama ben size sizi gördüm.
Ne?
Geri dönmüş annem. Yağmur çok yağmış.
Ne oldu?
Geri dönmüş.
Tamam.
Siz gittiniz Ali'ye yediniz. Ayşe'nin Esra yüz bire gitti. Aliye'nin bizi bittiydi. Biz aldılar geldiler. Onu da annesi banyo yaptırmış biz ahırdakine.
İyi.
Bir ağladım.
Dedi yine düğ dedi.
Kucağımda iki fiş fiş, iki fiş fiş dedim. Şöyle koy dedim. Bir de şey açtım, onun sevdiği bir şey var da fiş fiş mi ne?
Telefonda mı?
Ceviz adam mı ne? He. Elinde yürüdü. Niye yalan yiyorsun?
Ne?
Yalan.
Ne var?
Ayran iç. Cacık turşu ye.
Herhalde pek sevmem.
Patlıcan yemeği.
Tavayı.
Yarına mercimek pişirecek. Vallahi.
Yeşil mercimek mi?
Hayır.
Yeşil mi?
Soğanla ne yiyik? Turşuyla ne yiyik? Mesela çatanla hiç ayran içilir mi? Kaşık mı yok?
Var.
Bunda mı?
Bak. Sen kaşın.
Sizler yemeklerinizi yediniz mi değerli izleyicilerimiz? Akşam yemeği yiyenlere afiyet bal şeker olsun. Çaylarınızı ne içtiniz herhalde içmediniz de bizleri bekliyorsunuz. Video geldi mi gelmedi mi diye.
Yok.
Kızım. Benim oğlanlar da halen utanıyor ikisi de. dört beş senedir YouTuber'ın oğlanları daha utanıyorlar, ekmek yemiyorlar. Babanız utanır mı? El gibi sokum gibi gibi gidiyor.
Neden utanacağım kız?
Neyse bacılarım, kardeşlerim, bu yemeğini yemiyor herhalde. Ne, ne diyelim o zaman diyemedim de.
Görüşürüz.
Adamızı. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun.
Alo.
Kanalıma abone olun, destek olun.
Sen
Tekrardan
Vallahi
görünmüyorsun.
herkesin sevgililer günü kutlu olsun.
nenenizdeydim alo yeni geldim de yemek yiyorum.
Haydi iyi akşamlar.